Mary yemek yapmayı çok severdi ama işin aslı şuydu, neredeyse hiç yemezdi. Onun takıntısı yemek yemek değildi. Güzel yemekler yaratmak, fotoğraflarını çekmek ve onları çevrimiçi paylaşmaktı. Herkes onun yemeklerine bayılıyordu. Ama Mary pek mutlu değildi çünkü yemeklerini asla bitiremiyordu ve çok fazla yiyecek ziyan oluyordu. Mesela bu gece 6 parça kızarmış tavuk ama yarısını bile bitiremedi. Geri kalanını ertesi gün öğle yemeği için sakladı. Mary derinlerde yemeğini gerçekten keyifle yiyebilecek biriyle tanışmayı istiyordu. İşte o zaman Amy ortaya çıktı. Görünüşte sıradan bir kadındı ama iştahı inanılmazdı. Bir gece restoranda Amy aynı yemeği sipariş etti ama pirinç kasesi sadece yarı doluydu. Amy o anda memnun değildi. Müdüre açıkça şikayet etti ve doğrusu tam porsiyon bile onu tatmin edemezdi. Sonra eve geldiğinde 2 kova kızarmış tavuğu bile bitirebildi. Mary komşusu şaşkına döndü. İlk kez mükemmel akşam yemeği partnerini bulduğunu hissetti. Ertesi gün Mary marketten büyük bir DomuzGöbeği aldı. Eve gelince doğradı, köri, baharatlar ve karabiber ekledi ve farkında olmadan koca bir tencere güveç domuz eti hazırlamıştı. Tek kişi için fazlasıyla fazlaydı. Tam o sırada Amy'nin adımlarını dışarıda duydu. Gergin ama kararlıydı. Mary onu içeri davet etti. Amy içeri girdiğinde gözleri dev bir domuz pirinç tabağına takıldı. Mary utangaç bir şekilde açıkladı. Bugün biraz fazla pişirdim. Paylaşmak daha iyi olur diye düşündüm. Bir an için Amy'nin yüzü okunamazdı. Mary neredeyse tabağı geri alacaktı ama Amy saçlarını topladı. Bir savaşçı gibi hazırlanarak bir kaşık kaptı ve doğrudan yemeye başladı. Tabağı neredeyse tamamen bitirene kadar odaklanmış bir şekilde lokma lokma yedi. Onu izlerken Mary yemek yapmayı neden bu kadar sevdiğini nihayet hatırladı. Sadece yemek yapmak için değil, bir başkasının gerçekten keyifle yemesini görmek için. Ve o geceden itibaren paylaştıkları yemekler özel bir şeyin başlangıcı oldu.